Yıldızların öğretmeni disiplinli Satürn durağan seyrine başladı. Yavaşlamamız, gözden geçirmemiz gereken alışkanlıklarımız, davranışlarımızı iyileştirebilmek, bize zarar veren insanlarla ilişkilerimizi noktalayıp hayatımızı, ruhumuzu daha sağlıklı bir hale getirmek için Kasım'a kadar devam edecek bu döngüde Koç burçları bilinçaltınızın değişimine, dönüşümüne hazırlıklı olun. Sevgili boğalar, arkadaşlık ilişkileriniz, dostluk kavramınız boyut değiştirecek. Kime güvenmeniz, kimleri arkanızda bırakmanın zamanının geldiğine uyanacaksınız. Ve sevgili ikizler, Satürn durağan seyriyle kariyer hayatınızı yeniden yapılandıracağınız, yeteneklerinizi gösterebileceğiniz farklı bir alana yöneleceğiniz etkilere merhaba deyin şimdi. Yengeçler, korkular, kaygılar, tereddütlerden sonra psikolojik anlamda inanç sıçraması yaşayıp şifalanacağınız bir döngüdesiniz. Aslanlar, sorumluluk almanız gereken konuları kabullenişe geçip korkularınızı alt edeceğiniz önemli kararlarla iş hayatınızda, aile ve özel yaşamınızda güçleneceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Ve sevgili Başaklar, Satürn durağan seyriyle birlikte özel hayatınız hayatınızın merkezinde olacak. Bitirmeniz gerekenleri, başlatmanız gerekenleri Satürn'ün rehberliğinde öğrenecek ve hayatınıza yansıtacaksınız. Teraziler, aileden gelen karmaların şifalanacağı, iş hayatınızda yüksek bir istikrara ulaşacağınız etkilerle karşı karşıya olacak. Akrabalarınızdan kaynaklı sorunların gerçek temelini öğrenip ilişkileri yapılandıracaksınız. Ve sevgili akrepler, Satürn durağan seyriyle özel hayatınızda kangren olmuş bir ilişkinin sona ermesi, özgürlük ve yeni başlangıçlar anlamına gelirken, sağlıklı ilişkilerin dışsal etkilerden özgürleşip mutlu olacağınız bir döngüdesiniz. Sevgili yaylar, aile problemlerinden uzaklaştığınız, ailevi sorunların özel hayatınıza yansıyan gerginliklerinden şifalandığınız bir döngüdesiniz. Hukuksal konulara, yasal işlemlere ekstra dikkat etme zamanı. Ve oğlaklar, bilinç düzeyinizde önemli bir sıçrayış yaşayacaksınız. Yönetici gezegeniniz Satürn, Batı astrolojisine göre Balık burcunda durağan seyrindeyken alışkanlıklarınızın esaretinden, çarmıha gerilmiş alışkanlıklarınızın size verdiği zararlardan özgürleşme döngüsündesiniz. Ve sevgili kovalar, ortaklaşa işler yaptığınız insanların maskelerinin düşmesine hazır olun. Zararın neresinden dönsem kârdır diyeceğiniz ve kendinizi, yeteneklerinizi daha doğru bir şekilde ifade edeceğiniz etkilerle karşı karşıyasınız. Özel hayatınızda ise Geçmişte yaşadığınız benzer sorunlar tekrar edebilir. Ve sevgili balıklar, Batı astrolojisine göre burcunuzda ilerleyen Satürn'ün etkisiyle yeni bir kimlik kazanabilir, gerçek sizi hayatınızın her noktasında yaşamınıza taşıyabilirsiniz. Satürn'ün burçlara etkileri, doğum haritanızda hangi evde etkili olduğu ile ilgili tüm detaylar onelio nokta com'da köşemde ve astrodeha nokta com'da sizlerle. Satürn'ün zorlayıcı enerjilerini dönüştürmek için yapılması gereken uygulamalar, kullanılması gereken semboller ve materyallerse Astrodeha Store'da sizlerle. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.